Arkadaşlar. Ben Mehmet Emin, kanalımla görev avcısı. Bugün arkadaşlar ilk oyun videomuzu çekmiyoruz galiba. İkinci oyun videomuzu çekiyoruz. Artık video yüklemeye başladım biliyorsunuzdur ki. Arkadaşlar bugün bu oyuna girişim kaçıncı oldu tam hatırlamıyorum ama ben bu oyunu bayağı uzun süredir oynuyorum arkadaşlar. Mesela nereden göstereyim? Buradan gösteremem. Penaltı. Şöyle. Penaltıyı arkadaşlar ben çok oynamıyorum zaten. <clears throat> Penaltıyı oynamadığımdan dolayı da bakmamıza gerek yok. Sosyalden arkadaş ekle diyelim. Şöyle kime eklesek? Kara Kartal'dan Salih'e ekledik. Şu an birçok kişi Kara Kartal'dan. Bizim kulüpten yani. Hmm. Oğlum Eren aynı benim şey lan. Neredeyse. Kariyerimize bakalım. yüz yirmi sekiz böyle yes yapan adam. Ee, oha. Biz biz neredeyiz? Biz yokuz değil mi? Oğlum on yedi bin ne lan? Oğlum en aşağısı gözük. Acaba biz kaçıncı sıradayız? Oğlum bu harbi oyunun sonuna kadar gidiyor mu? Ah. Bin kişi varmış oğlum zaten.
Ne çıktı mezardan?
Ne çıkacak Polat? Onun için aramadım.
Hayırdır?
Biz yokmuşuz. Bin kişinin içinden bile yokuz. Bir saat cidden bunu mu izlediniz?
Arda
Ne amca?
Ben izledim. Neyse. Oyuna girelim. Başla. Başladık Brawl Stars. Mega kutu açtık. Altın yolla. Altı yollayın, tamam mı?
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Tabii oğlum para.
Ve zorlu mücadele başladı.
Hop dedik.
İki oyuncu da maça dikkatli başladı.
Hoppa.
Güzel şut. Ve işte ilk gol. Süper güçle öne geçip hangi top gerçek derken golünü attı.
Kalesini gole kapadı. Çok fazla savunmada kalıyor. Kaleden uzaklaşması için maalesef kendi kalesine gol attı. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Gol! Top, top direkten döndü. Ayağının içiyle vurdu.
Ve gol.
Süper bir gol. Çekişme had safhada. Ceza sahasına doğru. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Arkadaşlar maçtayken konuşulmaz.
Ağları deldi.
Yoksa maça bakın odaklı olamıyorum.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Çivi gibi çaktı. Rakibinin altından gol peşinde. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Fark çok az. Hala süper bir gol. Alta doğru vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Direkten döndü. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru. Maçta son düzlük. Bu gole şapka çıkar. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Çıkmasın şapka.
Süper güçler hala var. Top neredeyse tribünlere gitti. Kafa vuruşu geldi. Allah'ım gol!
Allah'ım gol.
Yerden gol peşinde. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Arkadaşlar bu arada isim kesiyor değil mi?
Kafasıyla topu kaleye götürdü. İşte bu kadar.
İsim keser.
Yerden yuvarladı.
R yirmi beş ile gezer.
Son on saniye. Bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Maçta son beş saniye.
on.
Hakem maçı bitirdi.
Hakem hayatında görmemişsindir bu skoru. Görmüş de olabilirsin. Girelim arkadaşlar oyunumuza. Reklam olduğundan dolayı yapıyorum aslında, böyle bir şey yap. Şimdi arkadaşlar bunu evet gönder arkadaşlara. Son bir enerjisi kaldı arkadaşımızın. Bu arada çok iyi gözükmüyor mu lan bizim adam?
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Lan!
Top yükseklik kazandı. Maç golle başladı.
Maç golle başladı.
Üstten gol peşinde. Direkt. Oyuncumuz ki bu golle rakibini buzullara yolladı. Gol. Ayağının içiyle vurdu. İyi bir vuruş gelmedi. Yukarıdan gol peşinde. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hadi at artık.
Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Gol, hakem olay yerinde. Rakibi sahasına bekliyor. Kale önünde beklemenin cezasını kesti. Yerden bir şut, meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Hop bilik.
Şansını kafayla denedi. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru.
Hoppa.
Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Hoppa.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kalesinde devleşti. Bunu da kurtardı. Bir kafa ve gol. Şansını üst taraftan deniyor. Maçın son otuz saniyesi. Top, top direkten döndü. Güzel şut. Süper güçler hala var.
Arkadaşlar zaten kazanamayacağız bu maçı.
Top ağlarda ve gol.
beş iki. Bakınsanıza ve son on sekiz.
Üstten gol peşinde. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Havadan vurdu. Gol!
altı iki oldu. Yani kazanmamız sıfır.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Ve son on saniyeye girdik. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, top filelerde.
Ya yarısıyım adamın.
Artık son düdük bekleniyor. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Maç sona erdi.
yedi dört. altı dört olmuş. iki gol atsam berabere. üç gol atsam adamı yenmiştim. Aa, adamımız yorulmuş. Oyuncu değişikliği. Dillek yorulmuş. Diyor ki abi benim uykum geldi. Of. Çok güzel kramponlar gelmiş aga. Bir tane adam seçelim. Şu arkadaşı seçtik hadi. Şimdi bunu
Karanlıkta bir şey kalmayacak. Aç şu ışıkları.
şöyle nadir bir tane verelim arkadaşımıza. Şöyle bir tane efsanevi krampon. Şapkaya bu arkadaşa göre bu şap. Bu arkadaşa kulaklık iyi gider. Bu arkadaşa nasıl bir gözlük gider acaba? Bakalım. Gözlük bu arkadaşa gözlük. Ee, bakıyoruz da bulamıyoruz ya. Ee, bu arkadaşa şöyle bir gözlük taksak olmaz. Tam şu ya şu.
Hmm. Şöyle bir melek kanatlarımı, yarasa kanatlarımı. Melek olmaz. Kadın karakteri oha yüz yirmi sekiz nara olduk, neyse. Oynayalım. Güzel bir görev avcısı. Ha ha ha. Neyse başladık. Kara Kartal altta gözüküyor. onlarda on üç. Hadi bakalım başlayalım.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
Beşiktaş Galatasaray maçı.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Çok hızlı bir gol. İyi vurdu.
Düşünsen arkadaşlar, bir sonraki Beşiktaş Galatasaray maçı bu skordur.
Kafayla şut çıkardı. Güzel şut. Top kötü yere gitti. Havadan vurdu. Durum iki sıfır.
Olmasın.
Kafasıyla vurdu.
Ben Beşiktaşlıyım.
Üstten gol peşinde.
Ee,
Alta doğru vurdu.
geçen gün üç bir yenildik.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Salladım. Adamlar fol vermedi.
O kadar kolay değil dedi. Direkleri dövüyor.
Adamlar folümüzü vermedi.
kırk beş saniyeyi do- önce direk, sonra gol geldi. Gol geldi, gol.
üç sıfır ne lan?
Bu fark kapanabilir.
üç sıfır ne oğlum?
Nasıl bir şut?
Oh, üç bir, tam rahatladım.
İyi vurdu. Sahada resmen şov yapıyor. Kafa vuruşu geldi.
Bu gole şapka çıkar.
Şansını üst taraftan deniyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kendi kalesini yokluyor.
üç.
Havadan vuruş. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Sürekli doksanı görüyor. İyi bir vuruş gelmedi. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Aga biz yenildik.
Havadan vurdu. Şimdi son on saniye. İyi vurdu. Kafayla attı.
Ama çiğ.
Top fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Maçta son beş saniye. Ve maç bitti.
Topa dokunamadık. Kaybettik.
Ya azar rozeti olan biriyle karşılaşırsam?
Azanına tüküreyim. Oğlum telefon böyle kaldı. O neydi lan öyle? Yüzüne baka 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 baka. Oğlum ne oluyor? Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. altı yüz oldu. Ha, on beş geldi.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Yine Galatasaraylı geldi ya.
Kafa topu ikide zorlu mücadele ve işte ilk gol.
Ne ara attık lan?
Havadan vuruş.
Topu havada tuttu.
En-Nesyri.
Oradan golü var. Bu gole şapka çıkar. Aman Allah'ım, top nerede? Gol! Yok ettiği topu gole çevirdi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Süper bir gol.
Biz özel güç kullanmayız aga.
Üstten gol peşinde. Bunu da kurtardı. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. İyi vurdu. O nasıl bir şut? Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Yüzüne baka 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 baka.
Tam doksana taktı.
Tap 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 tap.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Bizim özel güç almamız lazım.
Çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Havadan vuruş. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
E bize çift gol gelmedi.
Fark çok değil.
Biz dörtlük.
Rakip hala kazanabilir. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Arkadaşlar çift gol geldi mi gelmedi mi bir söyleyinsenize.
Güzel çıkardı. Havadan vurdu.
Ben göremedim de videoyu siz bir geri sarın.
Maçta son düzlüğe girildi.
Bakın.
Yukarıdan gol peşinde. Allah'ım bu nasıl savunma? Direkt geçit vermiyor. Süper güçler hala var. Gol, gol, gol.
Yüzüne baka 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 baka.
Havadan vuruş.
Bir şey diyeceğim lan.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Tam gol pozisyonunda o özel gücü kullansak var ya.
Topu havada tuttu. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Dünya sarsılır.
Heyecanlı maçta son saniye. Allah'ım gol.
altı üç.
İyi vurursa gol olur.
Evet altı üç.
Son saniyeler. Topu hakem
Bizim bu adamı da dinlendirmemiz lazım. Mükemmel mükemmel. Hangi reklam olduğunu merak etmiyorum. Çünkü her zamanki reklam. Çık. Başladık bak şimdi. Buraya girdim bak, bu adamın da uykusu gelmiş. Bu adamı da yatıralım. Farklı bir adam alalım. Uyusun bu arkadaşımız da. Vay özelle bak özelle. Şuradan seçelim bakalım. Sen bir garip geldin bana. Bize böyle güzel bir adam bakalım.
Öldür o zaman Abdülhey.
Amına.
Tren öldü. Neden öldü?
Ee, bu arkadaş
O zaman ne duruyorsun? Sık. Kural bir. Karar verdin mi uygulayacaksın. Kural iki. Uygularken tereddüt etmeyeceksin. Kural üç. Tereddüt ettiğinde kaybedersin. Kural dört.
şu adam mı alsak yoksa şu adam mı?
Kaybederken kaydı düşürmek.
Şunu aldım ya. Hadi şunu aldım. Şu oyuna gir.
Kural dört kayıt. Buraya niye geldin?
Senden daha değerli bir şey bırakmış mı ona bakmaya geldim.
Bu kız için ya.
Kimse.
Ben kız mıyım aga? Ben gay miyim? Keşke şu sosisler bizde olsa. Formalar. Sosisli forma. Oo, şu bende olsun var ya. Tak tak tak.
En son ben öldüm.
Oha. Memati adamı olsun daha iyi oğlum. Memati gibi bir adam olsun.
Devlet baba neredesin?
Bak. Adı bile kedi tüyü forması. Şimşek. Turuncu beyaz forma.
Aslan Akbey'i kim öldürdü?
Oğlum bu yün mü?
Araştırıyoruz. Netice? Üstlenen örnekler var. Ama henüz
Hacı. Oğlum bu...
Aydınlar demedi.
Ya tamam, buna da bu olsun ya.
Aslan Bey,
Buna bunu giyelim. Buna bunu giyelim. Nasıl bir cümle ya?
için zaman zaman miras düştüğünüzde de bulabilirsiniz. Kendini
Şapkamız bu arkadaşa göre güzel bir şapka bakalım.
kimin öldürdüğünü
Bu gole şapka çıkar diyor ya. Bizim şapkamız da bu olsun.
İstihbarat hadise cereyan ettikten sonra öğrenmek.
Olmuyor ama.
Sorunuzun muhatabı emniyet. Biz değiliz.
Şöyle kulaklık.
Ben soru sormam, hesap sorarım. Aslan Akbey'in hesabını bizden niye soruyorsun?
Kulaklık çok işe yaramaz.
K G T'den sorun.
Şu olsun.
Onun da sırası.
Melek olalım. Melek yapalım lan.
Önce içimizdeki meseleleri bir çözelim. Aslanı çıkaran öldü Doğu Bey.
Ama erkek melek. Şöyle bana benzeyen bir melek.
Aslanı siz mi öldürdünüz?
<laughs> Oha, bu da çok siyah.
Hayır.
Tam bu.
Artık olağanüstü hal
Ben melekim. Ne ne ne. Meleklerin nasıl olduğunu bilmiyorum ama bir tane melek yapacağım.
lehimize çevirmek
Bak uçan ayakkabı. Ayakkabıya
karşımızda kimler var? Devlet, Ruslar, daha fazla büyümemizi istemeyecek Amerikalılar.
melek uçuyor. Çıkar melek gözlük takmaz.
Cepheyi genişletmek, Küçülmeyi mi düşünüyorsunuz? Hayır. Küçültmelerini engelleyeceğiz. Önce içimizdeki birliği sağlayacağız, gücümüze güç katacağız. O yüzden tam bir inançla tekrar aramızda olması lazım.
Melek genelde kadın olur.
Ya hepsi devlet? Değer olarak hepsine yok.
Ne alaka oğlum? Bu ne?
Ama boşluğu doldurulması gerekenler var.
Bu ne oğlum? Vampire dönüyor. Zombi mi ısırıyor alt seviye olduğunda?
İki kişi var konseyde görmek istediğim. Birincisi Mahir.
Mam Kral forvet. Kral forvet artık melek. Gerçekten.
Bunlar zaten bizim içimizde.
Şaka şaka. Güllü.
Bizden olan insan.
Onda on beş yaptık. Başladık Brawl Stars.
Sen bana İstanbul dururken Ankara'yı neden başkent yaptınız sorusunu soranlara
Mega kutu açtık. Altı yolla. Leon, Spike Crow sen de çık. Oha.
Hadi oğlum, şu içlerinden biri gelsin artık. Sonunda geldi.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? Havadan vuruş. Maç golle başladı.
Tam golle başlamadı ya. Aynı Ciro Immobile gibi yirmi beş saniyede bile atmadı.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Ve top ağlarda. Alttan gol amaçlıyor. Maç şimdi iki bir. İyi vurursa golü. Büyük top hayret. Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Kafasıyla vurdu. Bunu da kurtardı.
Kardeşim var mı?
Kale önünde çok beklerse sarı kart. İnanılmaz bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Sıradan mı
Kafa vuruşu geldi. Rakip kaleye yapamadığını süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.
Cristiano Ronaldo. Oha.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Hopa. Yamatıksıydı.
Yerden sert gol, direkten gol geldi.
Allah belanı versin.
Güzel bir gol. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Oğlum yeniliyorum lan. Ne çarpı yapıyoruz?
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Direğe çarptı.
Kaybedene çarpı yapılır.
Süper kurtarış. Ceza sahasına doğru.
Yenene yapılmaz.
Ekstra zaman.
İstersen yapabilirsin ama.
Gol, gol, top bile nerede?
Çok şanslısın.
Fark gittikçe açılıyor.
Çok şanslısın.
Sen de
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? İyi bir vuruş gelmedi. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
Öğren de gel.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Akıl dolu bir vuruş. Maçın son düdüğü yaklaştı. Bir kafa ve alta doğru vurdu.
Son!
Top kendi ağlarında.
Nasıl?
Artık son düdük bekleniyor. Çivi gibi çaktı.
Sekiz dört.
Ben yalnız gezerim. Yalnız yaşarım.
doksan saniye sona erdi.
O başarı kazandı. Maç canavarı.
Adın ne kardeşim? Abdülhey.
Arkadaşlar maç canavarı oldu.
Ferhat. Herkesten kaçarken, hatta tam polislere yakalanacakken karşıma çıktı.
Bak yine azar değil mi? Oha, ilk defa.
O parkın kağıtlarına
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
ve de onlara ait.
Nerede beni bir bekle.
Sigaramı kibritle yaktım. Neyle yakacak?
Lan oğlum nereye gösteriyor? Ah.
Sakalsız kravatlı beklemiyordum ama ben yalnız gezerim, yalnız yalnız ölürüm gibi iddialı lafı da beklemiyordum.
Vay. Vay. Kori. Oldu bu sefer. Evet arkadaşlar.
Daha bu devletten başka kim toplatabilir?
İzlediğiniz için teşekkürler.
Kibriti bulmuş, lafı da duymuş.
Videomuz bu kadardı.
Hepsi farazi.
Saçım ne olmuş? İkinci oyun videomdu.
Ben de Hasan amcaya sormuşumdur.
Bay bay.
Bu Abdülhey Çoban iyi bir fikir.
Ha!
Sana söyleyeceksin.
Kapattım mı ben ya? Bakın şimdi.
Ben kimsesiz diye seçtim. Ardından ne çıkacak göreceğiz.
Yüzümü ne yapacağım?
O gün Aslan Bey hiçbir şey söylemedi. Ondan sonraki günlerde.
Bak şimdi.
Sadece bana zarf attı.
Gözlerimi simsiyah yapacağım.
Anladım mı anlamadım mı diye. Ben de zarfını yedim. Sırp nişancı işindeyse iş iyice ayyuka çıktı bana sorarsan ya.
Oğlum böyle de ol.
Neyse.
Bekle dur.
İki kişi olmalı Abdülhey.
Hani Gumball'da oluyordu ya.
Sen ve ben.
Bekle.
Ve galiba bundan sonra da hep iki kişi olacağız. Sen ne zamandan beri devlet için çalışıyorsun?
Oğlum niye ben kaç kere kendimi çekmişim?
Aslan Bey'i tanıdığımdan beri. Yani
Şöyle şurayı alalım.
uzun yıllar. Bugüne kadar. Peki kim öldürdü abi?
Arkadaşlar simsiyah gözlü Gumball'ı biliyor musunuz?
Onun için buradayız Abdülhey.
Bak ben oyum. Yüzüne baka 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 baka. Na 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 na.
Acaba sonra
Na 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 ne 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 ne. Woody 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 woody. Harikayım değil mi arkadaşlar? Hop.
Aslan amca Karahanlı'nın nasıl amcası?
Hop. Yüzümde belli olan yerleri göster. Kendim. Hop.
Amcanın vasiyeti nerede?
Hop bak şurası var. Bak çizik. Hatta komple kapatayım yüzümü. Bakın arkadaşlar şurada şu. Bakın şurası şu an zifiri karanlık. Nereye gittiği bilinmiyor. Yüzüne baka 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 baka.
Anlatacak mısın?
Bak şimdi. Şöyle bir de su yazalım.
Neyi? Ne olur bana bak.
Şimdi bunun üstünden geçelim. Küçükken işte üstünden geçme ödevi yap verildi öğretmen.
Polat'ın gözleri Muhakkak bir bağlantı.
Ben de böyle yapardım. Harika değil mi bunun?
Safiye bir dükkana giriyor. Dükkanın müşterileri.
Suyu oldu suyu.
Polat, amca.
O dükkanın sahibini araştırın. Amcayı kimin öldürdüğünü bulamazsak bari Aslan Akbey'in yani Abbas Ustaoğlu'nun aslında kim olduğunu bulmaya çalışalım.
Hi hi. Oğlum.
otuz yıldır ne yapar, ne eder, hangi operasyonlara girer?
No.
Yürüttüğü operasyonların hiçbirisinin bilgisini, belgesini paylaşmadı.
Artık aldım. Bay bay arkadaşlar.
Kaç elemanı var, bunların kaçı büro, kaçı saha elemanı belli değil.
Kapatamadım.
K G T lağvedildi.
Bay bay.
Ancak K G T'ye verilen silahlar, mühimmatlar devredilmedi.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın.